Acılara karşı bir Adnan Yücel şiiri. İyi ki silahlanmışız acılara karşı. Türküsüz çıkmamışız yollara. Ekmekten ve gömlekten önce aşk ve sevinç doldurmuşuz koynumuza. İyi ki koparmamışız çiçekleri. Sevgiyi öfkesiz takmışız yakamıza. Hani ağlamasın diye başaklar, yüreğimizi biçerek çıktık tarlalardan. Şimdi yürümek zamanıdır dedik, yepyeni sonsuzluklara, yepyeni güzelliklere doğru. Meğer ne çok düşmanı varmış güzelliğin. Öyle uzak, öyle uzak ki sabahlar. Ne hayalden geliyor sesi, ne düşten. Bir demet çaresizlik olmuş her sabah, intihar karşılığı toplanıyor güneşten. Ey acılara tat veren güzellik! Yüreğimize hoş geldin. Geldin de çiçekli dallara döndürdün öfkemizi. Artık ister dolu yağsın ömrümüze, ister kar. Biz ki bildikten sonra sevmeyi, bütün sabahlar acı renginde olsa ne çıkar?